Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Küçükbaş bölümünün çekimini yapıyoruz. Oğlak fiyatları dört liradan başlıyor, keçiler yedi liradan başlıyor. Gebe koyunlar dokuz liradan başlıyor, on iki on üç liraya kadar devam ediyor. Keçiler de tabii ki dokuz liradan, yedi liradan dokuza, on ikiye, on üçe kadar çıkıyor. Yalnız küçükbaş bölümünde satışlar oldukça düşük dediler. Biz de biraz geç kaldık. Yine de çekimlerimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Kimin acaba bunlar?
Ha, amcanın.
Amca ne istiyor oğlaklara? Beşer buçuk, erkek mi dişi mi? Dişi oğlaklar gördüğümüz gibi beşer buçuk lira istiyorlar. Satış yaptık mı? İyi maşallah. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet, dişi oğlaklara beşer buçuk lira diyorlar. Pazarlığı var tabii ki. Pazar bugün normalde altı on beşte açıldı. Zaman zaman e, büyük baştan başlıyoruz. Küçük başı sonra çekiyoruz. Zaman zaman küçük baştan başlayıp büyük başı sonra çekiyoruz. Bugün büyük başlardan başladık. Küçük başlar oldukça az ve pazarda iş yok. Vatandaş da hayvanını yükleyip geri götürüyor.
Var mı?
Mahsun abi hayırlı işler.
Sağ ol abi, sağ ol.
Var mı işler? Fiyat alır mıyız? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Alacaklı gelmesin yanımıza.
Niye abi?
Borçlar ödeyemiyor abi, battık.
Allah hayırlısını versin abi. Ne istiyor davarlara peki? Nasıl fiyatlar?
Yedişer diyor abi.
Yedişer diyoruz. Satış yaptık mı bugün?
Yok abi. Her şey şaka da pazarların tadı yok abi.
Oğlum, pazarın büyükbaşı iyiydi ama bugün.
Vallahi bilmiyorum.
Büyükbaşı iyiydi. Senin büyükbaşın da var değil mi? Büyükbaşı iyiydi. Oğlaklara ne diyor abi?
Oğlaklara beşer lira.
Bunlara yedişer diyor. Bunlar ne?
Koyun.
Koyun. Gebelikleri var mı?
Var.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol abi, görüşürüz, Allah'a emanet.
Kolay gelsin, işiniz rast gelsin. Eyvallah.
Ağrı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bura değil de başkanım şurayı aldı.
Sağ olasın.
Ha burayı da aldı, burayı da aldı.
Konya pazara ben de bir.
Tamam, burayı kim aldı?
Başkanım aldı, muhtarım.
Başkanım, muhtarım. Azıcık sohbetinizi böleyim, kusura bakma.
Sağ ol, sağ ol. Su yok. Adam sağ ol.
Ee, Allah razı olsun. Koçlarımızın fiyatları
Orayı biz almadık. Biz ne aldık biz?
Memnuslar aldın ya abi.
He? Memnun aldık.
Memnuslar aldın ya.
Doğru doğru doğru. Memnun aldık.
kaç kaçar aldık abi?
Yedişer buçuk.
Ne istiyoruz ya da koçlar kimin?
Bunları Konya'ya gönderiyoruz. Koçları aldın mı koçları da?
Konya'ya gönderin.
Yok ben almadım.
Koçları almadım.
Koçlara ne dediğimiz belli mi?
Konya'ya gönderiyoruz Murat abi.
Maşallah hep Konya'ya çalışıyorsun. İşiniz rast gelsin.
Ay, Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin.
İşin nasıl?
Koçların fiyatını bilmiyoruz.
Onlar abi on beşer mi on yedişer mi ne istiyorlar?
Yok bilmiyorum. Hayır, Galatasaray bize adamla pazarlık yapıyor.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Bize adam gebeliğini sor diyor.
Hayır kurt geldi kurt.
Evet değerli takipçilerimiz. Tunahan var mı bu tarafta da varın?
Yok abi benim bitti.
Maşallah hayırlı işler olsun. Koyunlar kimin acaba arkadaşlar?
Bilmiyorum abi ya.
Bilmiyoruz. Var mı da varımız?
Yok abi, şu kuzu var.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sen ünlü olmayınca sen olmayınca demiyor bana.
Geliyorum abi, geliyorum.
Sen gelirsen bu adam.
Abi bugün büyük başlar önce çektim. Zaman zaman öyle yapmak gerekiyor. Kolay gelsin. Biz teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Murat dayı.
Evet abi.
Bunu a a sen olmayınca vermeyecek bu cebişleri bana.
Bakalım abi.
Televizyona çıkacağım bedava bak gel.
Evet, neye müşteriyiz abi?
Beşer milyar dört cebiş alacağız.
Ben onun demirbaşıyım la. Onun neyi bu onun neyi mi tanıyorum?
De. Sen olmayınca vermeyecek. Sen a adamsın. Bak kameraya konuşun a adamsın. De.
Hangilerini alıyor abi?
Şu cebiş, şu cebiş, şu cebiş, üçü bir arada. Bir de şu kara cebiş.
Evet. Bir de Karacabiş.
O belki de bir kere doğur deme neyse. De.
Muhtarım, pazarlığınızı çek çekmek isteriz.
Muhtar.
Bu beni senin yani Murat abi gaza getiriyor da.
De.
Senin yanında ben...
Ya kameraya konuşun. De. Bari bir yirmi iki kağıt anasını satayım.
Ya ya aman fiyat ver abi ya.
Kaç istedin muhtarım?
yirmi beşe verin
Ailen iyi.
Sen kaç istedin?
aşağı hemen de.
Vermem bak yemin ettim bak bana beni lafımı bulma.
Başkası sallar sen yemin et.
otuz lira.
Alacağın parayı söyle.
Onu da sana veriyorum bak otuz lira ne istemiyordum ben onlara da.
otuza bana mı istiyorsun?
He?
otuz lira.
otuz lira sana istedim.
Biz yapamayız muhtar.
He. Akıllı bir para ver.
Muhtar.
otuz lira sana istiyor.
Vallahi yirmi beş kağıt.
Bereket versin.
Canı çıkası ya. Ya alacaksın ya vereceksin.
Bereket versin.
Veremiyorsun ya.
Dört tanesi yirmi beş dedin.
O veriyor o. Ben yirmi beşe veririm. Ben otuz lira istiyorum.
Muhtar.
Muhtarım.
Güzelleşiyorsun kamerayı gördün yolda.
Muhtarım.
Ağlaştın iyi yine ya.
Muhtarım. iki lira düşelim de yirmi sekize pazarlığınızı çekmiş olalım.
Bu sayeden onu alacak. yedişere geliyor sayeden.
Tamam.
Ben almam. Yok yok. Murat dayı ben almıyorum.
Şimdi yedişere o çebişleri kim veriyor yavrum? Almıyormuş.
Almam almam.
He. Sabun gibi eti var. Kim veriyormuş? Şu şey yedi milyara kim veriyor lan?
Ha yok öyle değil be muhtar be.
Bunları yedişere kim veriyor?
Öyle değil muhtar ya.
Değil mi?
yirmi beşe verirsen alacağım.
Bereket versin abi.
Gel bir yemin parası yüz lira takalım.
Ya yüz lira geliyor be, o da var ha.
Yemin ettin niye alıyorsun? Muhtar doğum ne bir şey. Bak sen karlı çıkarsın bu haberleri. Benim elim uğurlu gelir. Yemin parası katacaksın oraya.
Ne diye?
yirmi beşin üstüne yemin parası katacağım.
Ama la beş milyar versen yine almam yemin parası la üstte.
Yemin etme o zaman.
Ya vermem ki ya, bir değeri var bir malın arkadaş.
E malın değerini verdik ya.
Nasıl değerini verdin?
yirmi yedi lira yapak.
Ne?
yirmi yedi lira.
Ya yok ya.
Vallahi yapak.
La abi şu çebişler yedişere düştü mü nasıl yapıyorsun?
Almıyor adam, aldı da biz mi vermedik?
Alma. Allah Allah. Ya şu çebişi kim veriyor yedi liraya?
Keşke alsa da ona versin.
Allah'ını seversen.
Ya vermiyor adam, almıyor.
E, almasın abi.
Ya muhtar ne var bunun belinde?
Kimse vermedi.
Allah'ın ne var ya?
Yok, keçiler iyi.
Ne var bunun belinde muhtar? Ne var? Bak.
Tamam alma kalsın kardeş.
Bak.
Tamam kalsın. Alma onu.
Gel üçünü ver.
Ne? yirmi üç buçuk lira. Abi ben abi ben bak farklı bir şey.
Muhtar hala aynı yerdesin.
Ya ben sana otuz lira on, on lira isteyip sekiz lira isteyip de ben senin zaten biliyorum. Bu zıhımı ya elli lira aşağı verirsin ya yüz lira yukarı verirsin. beş yüz lira fazla isteyip de düşmenin ne alemi var?
Sen beş yüz fazla istemiyor musun malı?
İstemiyorum. İnan ki istemiyorum ya. Bu davarı ben yani bu ırmaktan neyi mi tuttum getirdim ben bunu. Ben de aldım yani. Ben bundan çok bir para istemiyorum ki.
Ya muhtar zengin oldun gittin, biçer duvarların var, her şeyin var. Biz ya gariban Serkan hala.
He, kara geç, kara geçiyi gören, aynı bana dedi, kara geçiyi gören içi dolu yağ sanıyor. Kara geçinin içinde ne dert var onu bilmiyor. Yok zengin olmuşum da bir şey yok. Borcu hiç, borçtan hiç kimsenin haberi yok. Sen sen de trilyonluk kargıya kebap dükkanı açtın yavrum.
Gel muhtar be be.
Senin ne borcun var ne bileyim ben hadi. Allah Allah.
Muhtar.
Öyle böyle kebapları çeviriyor.
Etme ya, bende dört tane bebek var ya. Var böyle.
Hayda sen ya sen offside'a düştün. Ben de kaç tane? Ben ürkütmeyince sayamıyorum. Dolu bende.
Etme ya.
Evet.
Benimkiler küçük, seninkiler büyük.
Evet.
Muhtarım hadi şu pazarlığınızı olacaksa çekelim, yoksa gideceğim.
Tamam.
Bu abim de esnaf.
Yok ben.
Allah razı olsun. Merhabalar. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, sizin de işiniz var.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sana yirmi dokuz lira olur dördü.
Sağ olun.
Çok güzelleşiyor.
Dördü yirmi dokuz deme. Biz yirmi sekiz dedik ya.
yirmi dokuz lira olur.
Kamerayı böyle bir. Bu gram gram satılacak muhtar. Gram gram.
Zar zararını karşılayacağım la.
Gram gram satılacak.
E tamam gram gram sattın. Ben biliyorum. Ben senden iyi biliyorum seni.
Ya ben senden niye alayım? Ben kar edince sana mı vereceksin ya? Allah Allah. Bırak sen elin yirmi beş kağıt malına.
E, şey yapma işte. Gerek yok. En ufak koyunlar.
Bu ara yeminlisin mal demeyeceksin diye bana ya.
Yo bir tane bak daha da siftah yapmadım bak.
Satılmadı yüklüyoruz mu?
Bu da var. Kokunun uğultusuna çekiyor.
Altı şara verdik abi, satsan oğlu.
Altışara verdik.
Muhtar.
Hayırlısı olsun abi. Borcum var dedin. Ne diyeyim?
Ha Deniz abi güzel Allah'ını seversen.
Muhtarım oğlaklara ne diyorsun peki? Pazarlığınız
He?
Olmuyor olmuyor.
pazarlığınız olmadı gibi. Oğlaklara ne diyoruz?
Oğlaklar üç buçuktan başlıyor beş buçuğa diyor.
Üç buçuktan başlıyor beş buçuğa kadar.
Mahsuni aldın mı satıyor mu lan onları? He? Verdin mi?
Verdim dedi. Yan taraf senin mi?
Yok.
Hayırlısı olsun. Şu boynunda çan olanı kaça? O, o on lira.
O on lira.
Evet.
Keçiyle ikisi on lira.
Bu keçiyle şu keçiye on lira diyor. Hayırlısı olsun.
beş milyarlık çan var ya onun boynunda.
Kaç?
Helal bana versene muhtar ayrına ya.
Kaç liralık var? Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah.
Yok ben ben seni ben onları
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler, hoş bulduk. İşiniz rast gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz davarlarımızın?
Sekizer diyoruz.
Sekizer diyoruz. Satış yaptık mı?
Yaptık. on on bir tane sattık.
on on bir tane. Yandaki oğlaklar senin mi abi?
Onlar da bizim, evet.
Onların fiyatları nasıl?
Onlara da dört yok. Üç buçuğa vereceğiz.
Erkek mi bunlar?
Dişi bunlar, dişi.
Dişi dört lira diyoruz. Üç buçuğa vereceğiz.
Evet, evet.
Keçilerimize de sekizer diyoruz.
Yedi buçuktan sattık yani, sabahtan beri satıyoruz yani.
Yedi buçuktan sattık. Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Evet, oğlaklara dörder diyorlar. Üçer buçuğa vereceğiz dediler. Senin mi abi bunlar? Adem abi bunlar seninmiş herhalde. Ne istiyoruz bunlar abi?
Vallahi tutturduğumuza veriyor. Altıya da veriyor. Yediye de veriyor. Altı buçuğa veriyor.
Altıdan başlıyor. Altı, altı buçuk, yedi.
Heh.
Herhalde küçükler altıdan başlıyor.
Aynen.
Keçiler
Şu anlar yetişere verdim.
şu üçünü mü? Üçünü yedişere verdik diyoruz. Altıdan başlıyor, yediye kadar, yedi buçuğa kadar devam ediyor.
Aynen öyle abi.
Teşekkür ederim abi. İşiniz rast gelsin. Allah razı olsun. Bakalım biraz pazar, biz geç kaldık. Biraz sakinledi. Dolayısıyla padoklar arasında dolaşarak çekmediğimiz yerleri çekmeye gayret ediyoruz. Selamünaleyküm abi.
Selam, bunlar kaldı burada.
Hayırlı işler, işiniz rast gelsin abi. Ne istiyoruz bunların? Oğlakların fiyatları nasıl abi?
Koyunlar alındı Murat kardeş.
Koyunlar alındı.
Alındı.
Koyunlar alındı.
Koyunları kaçar aldık?
altmış beşe gitti sekiz koyun.
sekiz koyun altmış beşe.
Heh.
sekiz kere sekiz altmış dört.
O zaman sekizi az bir şey geçti. sekiz bin yüz lira geldi.
Heh, neyse işte.
Aynen öyle.
Gebe mi?
Vallahi orasını bilmem.
İçinde koç varmış.
İhtimal var. İçinde koç varsa gebedir.
Heh, içinde koç varmış.
Boş buradaydı bak.
sekiz tanesi altmış beş bin liraya uygun alınmış.
Alındı.
Alan satan hayrını görsün.
Evet, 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 evet.
Koça ne diyoruz abi?
Koçu damızda kalmış, fiyat vermiyor.
Boşa da bilmiyorum. Boş başkası.
Şu bak o abinin bak, sakallı abinin. Bak şu mo- siyah montlu abinin.
He. Siyah mutlu abinin.
O galiba damızda kalmış onun.
Evet, teşekkür ederim abi.
Sağ olun kardeş.
Bugün işler nasıldı?
Sağ ol. İyi iyi.
Allah iyilik versin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Koç kimindi acaba?
Aha bu arkadaş.
Ne istiyoruz abi koça?
Bu koç ya da Emrah geliyor.
otuz kağıt istiyor, otuz kağıt.
YouTube'a video çekiyorum.
Çarşıya mı gidiyor?
Niye niye?
Ee, YouTube'da yayınlıyorum yani.
He, YouTube'da yayın ben sana izledim.
Hayvan pazarlarının videosunu çekiyorum.
He. otuz kağıt istiyor koça da alan yok.
Al
Alan kim hani?
otuz kağıt otuz kağıt istiyoruz diyoruz. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz kuzular abi?
Sekizer buçuk istiyor abi.
Satış yaptık mı? Satış.
Yok abi.
Satış yapmadık. Kaç tane var burada? Hepsi dişi mi?
He?
Dişi mi bunlar?
He, hepsi dişi.
Sekizer buçuk istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba?
O davarları bilmiyorum.
O davarları bilmiyoruz. Burada pazarlık mı var? Selamünaleyküm.
Pazarlık bitti abi.
Neye bitti abi?
Keçi altı buçuk.
Evet, öbür taraftaki oğlaklar.
O, Oğlaklarda üçer milyar diyeceğim.
O oğlaklar üçer milyar.
Üç on bin lira.
üç bin üç yüz lira, evet. Keçi de altı buçuk. Koyun?
Koyunda arkadaşlar pazarlık yapıyorlar. Bilmiyorum da bu deli baş herhalde.
He.
Hatıra aldım ben ya. Adam yüzüme bilene gelmedi.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun abim, sağ olun.
Evet. Oğlakların üçünü on bin liraya, keçiyi de altı buçuğa satmışlar. Yan taraf sizin mi?
Yan taraf bizim de arkadaşlar.
He, teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Abi ne istiyoruz bunlara?
Evet. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Bir saniye, şurada birisini çekmemişiz. Bakalım onu çekelim.
Nerede kaldın ya? Bu zamana mı kaldın?
Selamünaleyküm abi. Bugün önce büyükbaşa başladık. Biraz geç kaldık.
Aman sen
Büyükbaşta bir işimiz vardı. Fiyatları alabilir miyiz davarlarımızın?
Fiyatlar tekeler dokuzar kayma.
Tekeler dokuzar kayma.
Kuzular da sekizer buçuk şu toklar.
Tohumlar
Bağırtınkiler de beşer kayma, ikişer kayma.
evet, küçükler üçer beşerden başlıyor.
Evet, evet.
Tohumlar sekizer kayma dedik.
Evet, evet.
Tekeler de dokuzar kayma dedik.
Tamam.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Bu adam paraya ihtiyacı yok ki, neye satış yapacak kardeş?
La, la oğlum sen niye paranı getiriyorsun?
Bak bak benden para istiyor.
Kağıtı dala verecek.
Paraya ihtiyacı olmasa, paraya ihtiyacı olmasa buraya gelir mi kardeşim? Keçilere ne istiyor abi?
Boş. Geçilere mi?
He.
Geçilere bunlara dedim ya dokuzar kayma dedim.
Dokuzar kayma dedik.
Ha?
Tamam. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam söyle Bozkoylu Adem'e. Adem'e selam de.
Aleyküm selam.
Ha?
Aleyküm selam. İşiniz rast gelsin.
Aleyküm selam. Ha,
Teşekkür ederiz.
Bu Sungurlu'nun en büyük tüccarı Mehmet dayı.
Bozkoylu.
Geçici
Teşekkür ederiz.
La oğlum kafa doldurma bak.
Mehmet dayı.
Sen sen niye gelip
Eyvallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz.
Sen biz bak, bak Mutlu Gül'ün de parasını verdim. Sen anlaş.
Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, küçük baş bölümüne büyük başları çektikten sonra geldiğimiz için biraz sakin oldu. Kusura bakmayın, bu videomuz bu şekilde olduğu için kusura bakmayın. İnşallah haftaya önce küçük baştan başlayacağım. Sonra büyük başa geçeceğim. Haftaya daha güzel videoyla sizlerin karşısında olacağım. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Desteklerinize ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.